Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar. Ben Devrim Aktürk. Bugün Hazreti Muhammed döneminde yaşamış olan bir sahabenin mekanındayız ama maalesef mekanın hali içler acısı. Buralarının tamir edilmesi ve imar edilmesi lazım. Düzeltilip türbe olarak sunulması lazım. Gördüğünüz üzere her taraf yıkılmış halde ve maalesef Hazreti Muhammed döneminde yaşamış olan bir sahabenin mezarının hali bu şekilde olması bütün Müslüman alemini üzdüğü gibi biz Diyarbakırların da yüreğini aşırı şekilde yakıyor. Burası maalesef çöplük halini almış. Arka tarafta falan hep çöp var. İnsanlar buraya geliyor, dua ediyor. Ama öyle bir hale bürünmüş ki maalesef buranın düzeltilip kamuoyuna sunulması lazım. Vatandaşların e, durumuna sunulması lazım. Çünkü takdir edersiniz ki burada Diyarbakır bütün bereketini, bütün şefkatini, bütün güzelliğini sahabelerden, peygamberlerden alıyor. Burası sahabeler şehri. Rivayete göre dört yüz beş yüz kadar sahabenin burada mezarı var. Ama mezar hallerinin bu şekilde gözükmesi bizim yüreğimizi yakıyor. Mir Seyyaf'tan da sizlere bahsetmek istiyorum. Burada bir abi vardı, biraz muhabbet, sohbet ettik. Kendileri o dönem kılıç yapıyormuş. Kılıç e, tamir, tamirini yapıyormuş. Ondan dolayı Müslümanların bütün o kılıç imarını hepsini kendisi yaptığı için o dönem çok kıymetli bir şah- şahsiyetmiş. Bu münasebete ben burada Diyarbakır Valiliğine ve Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne sesleniyorum. Bir basın mensubu olmaktan ziyade bir vatandaş olarak sesleniyorum. Diyarbakır bütün bereketini, şefkatini bu sahabelerden aldığı için rica ediyorum burayı yapın, onarın. O yüzden biz istiyoruz ki Büyükşehir Belediye'miz, Diyarbakır Valiliğimiz burayı imar, e, düzeltsin, imar etsin. Burayı türbe olarak vatandaşların e, önüne sunsun. E, ben arka tarafı da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle. Burayı gördüğünüz gibi, istersen git buraya. Burayı gördüğünüz gibi şu anda yıkık halde. Burasının yapılmaması demek çok üzüntü verici bir durum demek. İstiyoruz ki burası düzeltilsin, güzelleşsin ve güllerle, çiçeklerle donatılsın. Çünkü defaatle söylediğim gibi Diyarbakır bütün bereketini bu sahabelerden alıyor. Ve biz Diyarbakırlar sahabeye sahip çıkmazsak bu utanç bize de yeter. Bütün Müslüman alemine de yeter. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.